Hak ettiği ilgiyi görmeyen şüpheli bir ölüm. Fikrini yüz seksen derece değiştiren bir adli tabip. Cesedin çok yakınında bulunan ilginç bir cihaz ve olayın kurcalanmaması gerektiğini söyleyen esrarengiz bir adam. Derinine indikçe soruşturmayı yürütenler dahil pek çok kişiyi şüphe altında bırakan Amerika'nın en gizemli ölümlerinden birini inceliyoruz. İyi seyirler. bin dokuz yüz seksenler hem eskinin değerlerini hem de geleceğe dönük türlü atılımları aynı potada eritmesiyle kuşkusuz çok farklı bir dönemdi. Bu ilginç on yılın sonu olan bin dokuz yüz seksen dokuz, çılgın giyim tarzlarıyla saç stilleri, elektronik müziği ve baş döndüren bir hızda gelişen teknolojisiyle Amerika'da pek çok genç insanın hayatın tadını çıkardığı ve geleceğe umutla baktığı bir yıl olmuştu. Ama bazıları için durum çok farklıydı. Onlar için bu yıl erkenden ellerinden alınan sevdikleriyle birlikte kendi hayatlarının da bittiğini duyumsadıkları tarifsiz acılarla dolu bir dönemin başlangıcı demek. O sene A B D'de en çok konuşulan ve medyada yer alan cinayet vakalarından biri yirmi Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuzda Lyle ve Eric Menendez'in fiziksel ve cinsel tacizi gerekçe göstererek ebeveynlerini vurarak öldürmeleriydi. Oysa ertesi gün Mississippi'de gerçekleşen ölüm neredeyse hiç haber yapılmadı. Tarih yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuz. Yer Picayune, Mississippi. on yedi yaşında bir genç ailesine ait ağaçlık arazide ölü bulundu. Kafasında tek bir kurşun yarası, başının üstünde de üç santimetre uzunluğunda bir yırtık vardı. Pearl River County Şerifi Lawrence Lumpkin saat yirmi iki civarında olay yerine geldi ve soruşturmasına başlamak için bölgeyi kordon altına aldı. Başlangıçta bunun bir kaza olabileceği düşünüldü. Sanki genç yanındaki ağaçtan düşmüş ve elindeki silah kaza sonucu ateş almış gibiydi. Gencin adı Norman Charles Ladner'dı.
yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide doğmuştu. Norman Ladner Senior ile Charlotte Ladner'ın üçüncü çocuğu ve en büyük oğluydu. Üç erkek ve üç kız kardeşi olan on yedi yaşındaki Norman, örnek bir lise öğrencisiydi. Güvenilir, kibar, dışa dönük, sorumluluk sahibi ve ailesine bağlı bir gençti. Balık tutmayı ve doğada vakit geçirmeyi severdi. Ahırlarında kendi atölyesi olan yetenekli bir zanaatkardı. Ladner ailesinin severek işlettikleri küçük bir bakkal dükkanları vardı. Genç Norman yaz günlerini ailesinin Picayune, Mississippi dışındaki yüz yirmi iki dönümlük arazisini keşfederek geçirirdi. Mülkün dört tarafı da çitlerle çevriliydi ve en az altmış dönümü ağaçlıktı. Norman bu araziyi iyi biliyordu ve daha önce defalarca gezmişti. Gün boyu etrafı keşfettikten ve genç olmanın gerektirdiği türlü şeyleri yaptıktan sonra ebeveynlerinin dolapları yeniden doldurmasına ve yerleri paspaslayıp süpürmesine yardım etmek için neredeyse her gün akşam yedi civarında dükkana dönerdi. Dönmesi bazen yedi otuzu bulurdu ama bu saati geçirdiği asla görülmezdi. Çok dakikti. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuz Pazartesi günü Norman o saate kadar dükkana gelmeyince babası endişelenmeye başladı. Onu evde de bulamayınca Norman'ın ormanda kaybolmuş veya yaralanmış olabileceğini düşündü ve birkaç arkadaşıyla birlikte araziyi aramaya başladı. Charlotte Ladner ise oğlunu dükkanda beklemeye karar verdi. Eğer başına yaralanma gibi bir şey geldiyse ilk ulaşmaya çalışacağı yerin dükkan olacağına inanıyordu. Ancak arama fazla uzun sürmeyecek, babası oğlunu ormanda yerde yatarken bulacaktı. Daha sonra yanına diz çöktüm ve bedeninin soğuk olduğunu fark ettim. Bu yüzden öldüğünü anladım diyecekti. Olaydan iki gün sonra adli tabip Johnny Stafford, Ladner'ın dükkanına girdi ve ona Norman'ın ölümünün kazara vurulma olduğundan büyük oranda emin olduğunu söyledi. Ancak şaşırtıcı bir şekilde Stafford'ın kesin kararı intihar oldu. Raporda Norman'ın sağ şakağına giren ve solundan çıkan yakın temas yarasından öldüğü tespiti yer alıyordu. Dava kapatıldı ve bir daha da açılmadı.
Bununla birlikte Ladner ailesi Norman'ın intihar ettiğine asla inanmadı. O, yaşamayı seven, neşeli bir çocuktu. Asla depresif olmamıştı. Cüzdanı içindeki yüz kırk dolarla birlikte kayıptı ve otopsi Norman'ın başının üstünde üç santim uzunluğunda bir yırtık olduğunu gösterdi. Stafford, olay yerinde üzerinde kan bulunan pürüzlü bir ağaç kökü bulduğunu ve yırtılmaya bunun neden olduğuna inandığını söyledi. Baba Ladner, Norman'ın vurulduğunda geriye düşeceğini savunduğu için Stafford'ın iddiasını saçma buldu. Eğer geriye düşmüş olsaydı, yırtık Norman'ın kafasının arkasında veya yanında olurdu, üstünde değil. O ve karısı, Şerif'e oğullarının dosyasını yeniden açması için defalarca kez başvurdu, ancak Lumpkin her seferinde reddetti. Charlotte Ladner, oğlunun intihar etmediğinden emindi ve kocasıyla birlikte kendi soruşturmalarını başlattılar. Dikkatlice olay yerini inceleyince Norman'ın silahının alabileceğinden daha uzun bir mermi buldular. Büyüteç altında incelediklerinde ise üzerinde kurumuş kan ve saç kalıntıları gördüler. Daha sonra Ladner, mermi sağlamdı ve üzerinde hafif bir bükülme vardı diyecekti. Ladner'lar, Norman ayaktayken bir cisimle kafasına vurulduğu, yere düşünce de şakağına ateş edildiği sonucuna ulaştılar. Buldukları kurşunu Lumpkin'e götürünce şerif, Norman'ı öldürenin o kurşun olduğuna da inanmadı. Şerif daha sonra kurşunu bulamadıklarını ileri sürerken Ladner, polisin mermiyi zaten hiç aramadığını söyledi. Merminin reddedilmesi üzerine Ladner, onu bir eyalet balistik uzmanına gönderdi ancak uzman, merminin Norman'ın tüfeğinden ateşlenip ateşlenmediğini belirleyemedi. İşin ilginci, Norman'ın ailesine geri verilen mermi, onların olay yerinde buldukları mermi değildi. Ya bir karışıklık olmuştu ya da bilinçli bir şekilde değiştirilmişti. Sonrasında Ladner ailesi adli tabibin ofisini sık sık ziyaret etti. Norman'ın ölümünden üç hafta sonraki bir ziyarette tanımadığı bir adam Charlotte Ladner'a yaklaştı ve onunla konuşmak istediğini söyledi. Gizemli adam, "Bayan Ladner, bu davayı açmayın. Başka çocuklarınız da var. Kendi iyiliğiniz için olanları büyütmemenizi öneririm," demiş ve arkasını dönerek çekip gitmişti. Ancak bu tehdit Ladner'ları gerçeği aramaktan asla alıkoyamayacaktı.
Olay mahalline bir kere daha gittiler ve oğullarının bulunduğu yerden yaklaşık üç yüz metre uzakta bir ağaçta asılı duran anten benzeri el yapımı garip bir cihaz keşfettiler. Garip cihazın potansiyel bir kanıt olabileceğini düşünerek nesneyi Şerif Lumpkin'e götürdüler. Ladner'ların bir komşusu onları yakınlarda yaşayan emekli bir D E A ajanı ile temasa geçirdi. Eski ajan garip cihazın ne olduğunu iyi biliyordu. Uyuşturucu taşıyan uçaklar bir alan üzerinde uçtuğunda bu tip cihazların düşük menzilli bir sinyal gönderdiğini ve pilotu uyuşturucu sevkiyatını nereye yapacağı konusunda bilgilendirdiğini söyledi. Bunun üzerine Ladner'lar oğullarının bir uyuşturucu kaçakçısıyla karşılaşmış ve bu tanıklık nedeniyle öldürülmüş olabileceğine inanmaya başladılar. Bu teori bazı insanları Norman Ladner'ı Dixie Mafyası üyelerinin öldürdüğüne ve Lumpkin'in de onlarla işbirliği içinde olduğuna inanmaya yöneltti. Ancak bu teori asla kanıtlanamadı. Norman'ın ölümünden yaklaşık bir yıl sonra Şerif Lumpkin'in konutu yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz doksan günü saat yirmi iki kırk beş civarında çıkan yangında ağır hasar gördü. Yangında kimse yaralanmayacaktı ancak olayın nedeni ve ayrıntıları konusunda hiçbir bilgi edinilemeyecekti. Hikayeleri bin dokuz yüz yetmiş yapımı Walking Tall filmine bile konu olan Dixie Mafyası, A B D'nin güneydoğusunda faaliyet yürüten, haydut ve dolandırıcılardan oluşan gevşek bir suç örgütüydü ve kumar, uyuşturucu, fuhuş, banka soygunu, cinayet, kundakçılık, gasp, dolandırıcılık gibi kar getiren her türlü suça el atmalarıyla tanınıyorlardı. Hiyerarşiye dayalı bir organizasyon olan Sicilya Mafyası ile hiçbir bağlantıları yoktu ve ellerini kirletmekten korkmayan, amacına ulaşmak için her yolu uygun gören şiddet yanlısı gangsterlerdi. Bazı kirli kamu görevlileriyle ilişki içinde oldukları da biliniyordu. bin dokuz yüz seksen yedide faaliyetlerini sonlandırarak dağıldıkları düşünülüyorken, aynı yılın Eylül ayında Yargıç Vincent Sherry'e ve karısına korkunç bir suikast düzenlediler. Cinayet emrini Louisiana Eyalet Hapishanesi'nde bulunan liderleri McCord Nix Junior'ın verdiği kesindi. Nix, ayrıca Şerif Poozer'ın cinayet girişiminde ve Pauline Poozer'ın öldürülmesinde de şüpheliydi. Tüm bu nedenlerle Norman öldüğü sıralarda Dixie Mafyası'nın hala aktif olduğu anlaşıldı. Ancak ölümünde parmakları olduğu iddiası hiçbir zaman kanıtlanamadı.
Ladner'lar adalet mücadelesine devam ettiler. Ancak sonuç alamadılar ve dosya sonsuza dek kapandı. Norman Ladner Senior iki bin üçte altmış altı yaşındayken oğlunun başına aslında ne geldiğini öğrenemeden vefat etti. Sizce genç Norman öldürüldü mü, Şerif'in ısrarla savunduğu gibi intihar mı etti? Kendini vurduysa ve ağaç kütüğünün üstüne düştüyse kafasının üstündeki yırtığı nasıl aldı? Başının arkasına veya yanına alması gerekmez miydi? Adli tabip Stafford, Ladner'a kazara olduğuna inandığını söyledikten sonra neden intihar kararı verdi? Biri onu tehdit mi etti ya da bunu yapması için ona para mı verdi? Charlotte Ladner'ı tehdit eden adam Dixie mafyasına mı bağlıydı? Ailevi bir sorunu olmayan, alkol veya uyuşturucu kullanmayan, ayrıca iyi bir evlat ve örnek bir öğrenci olan Norman'ın kendi canına kıymak için nasıl bir nedeni olabilirdi? Acaba Norman o gün görmemesi gereken bir şeye mi şahit olmuştu? Sebebi hala bir sır olan bu üzücü hikaye hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. İşlenen her suç bünyesinde pek çok ders barındırdığından videomuzu sevdiklerinizle paylaşmayı ve abone olarak kanalımıza destek olmayı unutmayın lütfen.